Lan adamı kesiyor. Oğlum kesmesene lan adamı. Zafer saldır oğlum buna. Saldır oğlum buna. Oo, ne yapıyorsun lan? Oğlum doktor. Bak el kol yapma. Vallahi biz Anadolu çocuğuyuz ha. Adamı döveriz ha biz. Adana çocuğuyuz. Hem Adana çocuğuyuz hem Anadolu çocuğuyuz. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun zamandır hastaneye gitmediğimizi fark ettim ve geldim. Çılgınca bir hastane olmuş. Çılgınca bir doktorumuz varmış. Ondan kaçalım öyleyse bizim. Ustalık işimiz yani bizim işimiz kaçmak. Gördüğünüz üzere burada bir doktorumuz var. Doktorumuz normalde doktorlar iyi insanlar olur ama bu manyak bir abimiz üstünde kanman var. Evet şimdi bugün bu doktordan kaçıyoruz arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuza şimdiden like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Hadi kaçalım. Bugün de HCI 9 dostum yanımda. Dostum hadi gel kaçalım. Bu ne yapıyor la burada manyak? Anam millet ters dönmüş ya. Ana oğlum buradaki adamı da öldürmüşler lan. Lan şşt, doktor bey, doktor bey. Lan siz ne işe yarıyorsunuz? Anam biri gözlük takmış, diğeri de kısık ekrana bakıyor. Ne yazıyor burada? Ne yazıyor? Götün görünmüyor. Ne yazıyor? Trafik crasher diyor. Ha, acil durum şeyleri yazıyor. Neyse biz kaçmaya başlayalım. Şimdi burada galiba bu sulara basmayacağız arkadaşlar. Vay. Ha, oğlum ne oluyor lan? Ulan ne oluyor öyle suya basınca bir şey olmuyor. Ölmüyormuşuz. Ulan beni bir indirin <laughs> oğlum manyak mısınız ya? Beni de götürüyorlar arkadaşlar. Oğlum şşt, yol verin bana. Anam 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 anam. Ben de öldüm. Artık çocuğa bakarken ben de öldüm. Evet bugün gene kalabalığız galiba. Bizi seven takipçilerimiz gene oyunlarımıza girmiş. Onlara buradan selam olsun. Sizleri seviyorum çocuklar. İyi ki varsınız. Hemen bak HC9 kardeşim karizma ya. Gözlüklerini de takmış. Nasıl da geliyor. Adamsın sen adam adam. Hadi gidelim hadi. Ama ilerlemiyorsun. Bak ilerlemen lazım hadi. Hadi gitmemiz gerekiyor. Ana burada da dönen kemikler var arkadaşlar. Buraya var ya köpek getirsek karnı doyar. Hop. Anam ikisi birden dönüyor ya. Lan ne manyak. Aa, o ne lan? Zafer dur lan öleceksin lan. Ana. Oo çılgın doktor hasta götürüyor burada. Vey buradan geçecek şimdi. Geç geç. Lan öldürdün mü adamı lan çılgın. <laughs> Adamı öldürmüş galiba arkadaşlar neyse. Anam buradan popomuza iğneyi yemeden devam edelim. Bakın iğne aşağı yukarı aşağı yukarı. Vallahi bir girerse popomuza canımız çok yanar çok yanar. Canım çok acır. Ben zaten iğne yaptırmayı sevmiyorum arkadaşlar. Evet bu da onu bekleyemem şimdi. <laughs> Kenarından atladım gel kalk. O ne lan? Oğlum. Anam baba baba yukarı aşağı yapıyor bak. Allah. Ölüyoruz az kalsın. HC öldü mü kardeşim? Ana adam öldü la. Neyse sen gelirsin kardeşim benim bizden ama. Abi ne yapıyorsun sen burada ya? Anam. Allah canını almaya öldürdün lan beni. Niye bu kadar bağırdım ben bu arada? Neyse. Ölmeye devam. Ölmemeye devam. Anam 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 anam. Kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Abi şimdi o arkadaşa dokunmadan. Anam. Oha lan gözlerinden lazer çıkıyor bunların. Ana abi sen Süpermen misin? Süperdirmen. Anam buradan mı gidiyoruz? Vallahi oradan gidiyoruz çünkü orası yandığına göre. La HC9 abi. HC9 kardeşim nereye gittin? <laughs> Oradan gidilmiyor galiba çünkü ikisi de bu tarafa doğru gidiyor. Ben bu tarafa doğru gideceğim vallahi bakayım. Umarım bizim gittiğimiz yol doğrudur. Zafer doğru gitmedi galiba, bakayım bakayım bakayım. Buradan değil. Buradan gidiyoruz. La bir yol verin la. La bir yol verin la. Oğlum hiçbir yol vermiyorsunuz ya.
Anam nereye geldik böyle, en hızlı ben. Anam dur. Dur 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 dur. Zafer. Zafer vallahi döverim seni Zafer. Gelme. <laughs> Arkadaşlar önüme geçip geçip duruyor ya Zafer ya. Zafer ben seni hiç sevmem ama tipin çok karizmatik duruyor kardeşim vallahi. Aa, ben hastayım Zafer, yardım et. <laughs> Şaka şaka, gel lan gel. Hadi gel gidelim Zaferciğim. Anam. Lan adamı kesiyor. Oğlum kesmesene lan adamı. Zafer saldır oğlum buna. Saldır oğlum buna. Oğlum bir şey olmuyor lan, bunun elinde makine falan var ama. Neyse. Oğlum maket mi? Lan, lan beni kurtarın, kaldım. <laughs> Kaldım burada, neyse kurtuldum tamam. Anam burada da garibanın biri ölmüş, kalbini almışlar la bunu. Neyse neyse devam edelim. Oha, oha burada biri var ya isyan etmiş, duvarı patlatmış. Allah kafa üstü yere düştük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buraya da kimyasal atık düşmüş. HC kardeşim birbirimizi öldüreceğiz vallahi dedim, sen öldün. Kısmetsiz sen oldun kardeşim, sen kendini öldürdün ya, ben bir şey yapmadım. Ben dokunmadım arkadaşlar, gördünüz. <laughs> Neyse yolumuza. Ah! Oğlum hem geçtim hem yandım lan, çok iyiydi vallahi, dur. Şimdi bunun dairenin içine girmeyeceğiz galiba. Doktor bey abi bak, bana bir ilaç yazılması gerekiyor. Benim var ya boğaz ağrıyor, sırt ağrıyor, kalp ağrıyor, nerelere ağrımıyor ki. Allah'ım siz ne? Lan oğlum bir dur lan. Oğlum çok hızlı koşuyorsunuz ya. Abi Muhittin Bey, Cemal Bey, Ahmet Bey, Mehmet Bey, Fatih Bey. Oğlum senin adın ne ya? Sen nasıl doktorsun ya? Anam dur. Dur şimdi bu indi kalktı. Koş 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 indi kalktı. Anam! Ezildim, pastırma oldum. Bam diye kafama koydular ya. Arkadaşlar bu arada videomuza hala like atmadıysanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Hemen devam edelim buradan. Bir dakika. Dur dur. O, baba baba geçti hemen. Dur lan, kulağımı düzeltiyordum. Kulaklığımı düzeltiyordum, dur. İndi kalktı. Geçtim. İndi kalktı. Geçemem geçemem geçemem. Vallahi HC9 çok hızlı geçti ya. Kardeşim sen mükemmelsin ya. Dur. Dur. Şimdi burada birbirimizi itmeyelim lütfen. Lütfen. Ölürüz ölürüz ondan sonra. Aa dur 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 dur. Gitti lan, dur lan. Öleceğiz vallahi, dur. Hop. Oğlum beni öldürdün ya. <laughs> Beni öldürdün ya. Eğer beni öldürdüğünü gördüysen lütfen yorumlarda belirt. Vallahi küseceğim sana ha. Beni öldürdün yani. Dur şimdi bir dakika. Orada aa el sallıyor bir de oradan. Oğlum hem öldürüyorsun hem el sallıyorsun. Neyse bekliyor Allah'tan. Adamsın sen adam. Anam burada iğneler uçuyor. Adeta saplanmak ister gibi. Şimdi bir dakika kardeşim, bir dakika bir dakika. Boşuna zıplamanın bir faydası yok yani. Zıplasan da o iğne batar. <laughs> O yüzden zıplamaya gerek yok. Ne diyor? Aa. Ne oldu abi, buradan mı gideceğiz? Buradan çıkış yok mu? Aa bu cam varmış ya. Teşekkür ederim. Oğlum nereye geldik ya? Aa dönen iğneler. Bunlar özel iğne arkadaşlar. Serum iğne mi? Ne değişik bir tedavi sistemi bu. Anam gene Allah. Ana. Zıplamalı mutlamalı yere geldik. Buradan karşıya zıplanmıyor tabi. Doğru diyorsun. Böyle bekleyeceğiz. Bekliyoruz. Bir yukarı bir aşağı. Tamam şimdi bir daha yukarı çıkacağız. Yukarı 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 yukarı. Anam gene bekle gene.
Hile yaptı. <laughs> HC9 hile yaptı. Çok hızlı atladı. Nasıl atladın göremedim vallahi. Adam bildiğin uçtu ya kardeşim. Böyle uçulabilir mi ya? Allah Allah. Neyse burada ne var? Abi hastanede iğneye anlarım. Serumu anlarım. Doktoru anlarım. Katil doktoru gene anlarım. Kesme makinesinde. Abi köpek balığının ne işi var ya? Hastanede köpek balığının ne işi var Allah için? Burası aqua park mı ya? Niye getirdiniz oğlum köpek balığı? Bak kemiğe bile lafım yok. Bak iskelet var. Adam ölmüş, iskelet olmuş, ölmüş, ölmüş. Mezara gömün bunu. Onu anlarım. Köpek balığı niye var abi? Onu anlamıyorum ya arkadaşlar. Yani sizce köpek balığı neden var? Lütfen yorumlarda yazın. Bence köpek balığının olmasının bir amacı bir... Öldüm ya lan. Lan öldüm lan. <laughs> Bence köpek balığının olmasının bir amacı vardır yani. Bence bir yorumlar... Oğlum Ece yapmasana böyle ya. Allah Allah. Oha oradan bir şey gidiyor. Ben de o yapıyor sandım. Bak. Oha top gidiyor, dur. Dur o top geçene kadar biz şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Topu ben yeni gördüm. HC kardeşim kusura bakma canım benim. Ben de sen yapıyorsun. Aa ne olmuş lan buna? Ne oldu lan sana? Gelsene yukarı gel. Oğlum gelsene. Gelmiyor yani, manyak ya. Neyse biz yolumuza devam edelim. Koş koş koş. Bak burada bekliyorduk arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada bekliyoruz. Tam burada bekliyoruz. Bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Run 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 run. HC kardeşim gelemiyor. Gelemiyor galiba. Evet galiba bayağı bir geride kaldı. Ya da hastalandı mı? Doktor yakalamış olabilir onu. Evet manyak doktorum. Anam burada da şey var. Hap var diyecektim. Öldüm. Ölmekten korktum. Vallahi billahi. Öldüm diye. Abi. Hap siz ne ayaksınız ya? Vallahi ölmek istiyorsunuz ha. Vallahi hap demem map demem. Anam. Ne oluyor lan? Doktor bey. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sizi hiç sevmedim. Anam kafası mafası. Anam dönmeye başlıyor oğlum. Tam manyak çıktı bu doktor. Ne yapıyorsun lan? Oğlum doktor. Bak el kol yapma. Vallahi biz Anadolu çocuğuyuz ha. Şş, adamı döveriz ha biz. Adana çocuğuyuz. Hem Adana çocuğuyuz hem Anadolu çocuğuyuz. Neyse yolumuza devam edelim. Doktorla çok bozmayalım. Vallahi birazcık güçlü bir doktor, o yüzden her şeyi yapabilir. Anam lağıma geldik. Anam lağımda da lağım faresi kaynıyor. Allah'ım bana değme fare. Fare git kardeşim köyüne git. Sen vallahi Tom'u çağırın. Anam burada da timsah var ya. Allah'ım hastane hastane değil. Zoo. Hayvanat bahçesi, hayvanat bahçesi. Hayvanat bahçesinde bu kadar hayvan yok ya. Nereye geldik? Ağam da çıkışa geldik. Vallahi kurtulduk. Aa, oha oha araba çarpıyordu. Allah Allah arkadaşlar bu da bir kamu spotu olsun. Sakın yolda yürümeyin. Anam bunlar ne? Aa koşma hızları dur. Lan yavaşladım lan, dur lan dur. Bir daha hızlan hızlan hızlan. Adam gibi koşuyorum. Anam yavaşladım gene. Gene neyse. Arkadaşlar yavaş yavaş koşarken videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada yorumlarımıza Oynamamızı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda hiç çekinmeyin ve biz de o oyunları oynayalım, videosunu çekelim. Hatta sizlerle birlikte oynayalım. Beni oyundan ekleyin. Benim oyundaki adım oyun doktorum. Bakın bu oyunda şu anda yanında işaret bulunan kişiler benim takipçilerim. Onlara da buradan selam olsun. Sizleri çok seviyorum. En çok da HC9 kardeşimi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.